Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ileri lojistik hakkında size bildiklerimi anlatacağım. İlk olarak faction stratejileri. Bildiğiniz gibi Warden ve Colonial factionları oyun içinde çok benzer bir lojistik sistemleri olmasına rağmen birbirinden ayrılan küçük farkları vardır. Bunun en belirgin özelliği, Warden'lar yüklü miktarda lojistiklerini kalabalık cephelere yaparken Colonial'lar ise biraz daha dağınık ve desentralize şekilde yaparlar. Yani tek bir cepheye Colonial'lar çok fazla lojistik olarak yüklenmez. Bu da şöyle sonuçları doğurabilir. Warden klanları offline olduktan sonra Colonial'lar çok Warden'ların değer vermediği base'lere ya da bölgelere çok rahatlıkla bir şekilde PV yapabilirler. Aynısı Warden'lar için söylenemez. Neden? Genellikle çoğu önemli yerde lojistik, çoğu önemli base'de lojistik vardır ve orası tutuluyordur. Yani Colonial'lar oraya QRF atıyordur. Diğer bir konu ise early, mid ve late game lojistiğidir. Early game bildiğiniz gibi savaşın ilk gününden ortalama olarak söylemek gerekirse 10. güne kadar olan süreçtir. Genellikle piyade savaşı döner. Piyade üstündür. Diğer araçlar o kadar çok sık sahada kullanılmaz ya da sahayı, savaş alanını ele geçirmez. Ne zaman zırhlılar yavaştan açılmaya başlasa, half track'tır, tankettedir. Savaş alanını ele geçirdiğin zaman bu mid game'e dönüşür. Aynı zamanda da toplarla birlikte. Ardından tanklar açılır. Ağır top açılır. Oyun late game olur. Artık daha da yıkıcı şeyler açılmaya başladığında oyun daha hızlı ilerlemeye başlar. Gitgeller daha hızlı olur. Bu aşama oyunun late game aşamasıdır. Lojistik olarak early'de scrap yapmak ve fabrikada ürün pişirmek zordur. Çünkü nüfus çoktur ve talep çoktur. Sürekli oyuncular fabrikaları ve scrapleri kullanırlar. Bu late'e doğru biraz daha azalır ve kullanımı daha rahatlaşır. Örneğin late game'de artık bir sürü lojistikçi ya da klan oyuncu lojistiklerini hazırlamıştır. Yapmaları gereken base'leri yapmıştır. Onun için artık o kadar lojistik kasmaya ihtiyaç duymazlar. Onun için late game'de lojistik diğer aşamalara göre daha kolay ve rahattır.
Diğer bir konumuz ise taşımacılık. Depolar arası taşımacılığı biz nasıl yaparız? Genellikle konteynerlarla, o da gemi ve flatbed ile mümkün. Eğer depoların seaportları varsa genellikle freighterlarla yapılır. Beşer tane konteyner aldığı için. Eğer depolar kara bağlantısı varsa, yani deniz bağlantısı yoksa flatbedlerle yapılır. Cepheye lojistik götürmek ise ulaştırmanın en önemli şeylerindendir. Genellikle kamyon ve flatbed kullanılır. Ama kamyon tercihimizdir. Çünkü hem daha hızlıdır, hem mesafe çok uzak değildir, hem de flatbed'e nazaran daha kolay bulunur ve daha ucuzdur. Flatbed ile genellikle kamyonun taşıyamadığı ekipmanları taşırız. Mesela kamyon genellikle fabrikadan üretilen kretler halinde mühimmat, silah gibi şeyleri taşır. Fakat flatbed ise flak gun gibi, anti-tank 68 mm kanon gibi ya da smelter, bu iki kişinin tekerleklerle yürüttüğü araçlar gibi şeyleri taşımada kullanılır. Cepheye lojistik götürülürken dikkat edilmesi gereken en önemli şey yolun güvenli olup olmadığı. Çünkü eğer bir yol güvenli değilse o yolda emeğimizin boşa gitme riski vardır. Bu ne demek? Örneğin diyelim ki Ulster Falls'dan Trammell Pool'a, yukarıda görün Trammell Pool'a lojistik götüreceğiz. Bu rotada gördüğünüz üzere herhangi bir watchtower yok. Ne demek? Hiçbir bilgimiz yok bu rota üstünde. Yani bu demektir ki düşman partizanları çok kolay bu rotayı kesebilir. En yakın base'den. Ve biz bu rota kesilince lojistiğimizi kaybederiz. Sonuçları nelerdir? Bir, emeğimizin bir kısmı boşa gider. İki, cephe artık besleyemeyiz. Cephe yavaş yavaş ölmeye başlar. 3, tekrar gidip <laughs> dönüp lojistik getirmek zorunda kalırız. Onun için her zaman en güvenli yere, yani ışıklı olan watchtower dikilmiş görece daha güvenli yerlerden gitmeyi seçin. Yolunuzu 5 dakika uzatsa bile en azından 1 saatlik, belki daha fazla bir emeğin çöpe gitme riskini ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Ve görevinizi de gönül rahatlığıyla yapmış oluyorsunuz.
Diğer bir önemli konumuz ise oversupply ve burnout mekanikleri. Nedir bu mekanikler? Oversupply demek bir yere gereğinden aşırı fazla lojistik yapmak demek. Mesela o yer, bir base'in ihtiyacı, örnek veriyorum, 500 ise sen oraya 1000 SS lojistik yapıyorsan orası oversupply olmuştur. Ve emeğin boşa gitme ihtimali de yüksektir. Mesela 1000 SS götürdün fakat 300'ü kullanılmadan daha base düşerse o kalan 700 BMAT çöpe gider. O 700 SS için kasılan lojistik ve harcanan da zaman verimsiz bir şekilde kullanılmış olur. Diğer bir olay ise burnout olayı. Genellikle lojistiğin çok fazla gidip çok fazla tüketildiği cepheler burnout olur. Ne demek? Örnek veriyorum. Frostmarch'ı ele alalım. Buraya diyelim ki sürekli kuşatıyorlar. Sürekli savaş oluyor. Günlerce. Colonial'lar işte bizle birlikte başka klanlar sürekli oraya lojistik yapıyor. Ne oluyor bir süre sonra? Depomuzdaki lojistik azalıyor. Hatta belki de bitiyor. Ondan sonra Warden'lar orayı alıyor ve bizim lojistiğimiz de bitmiş oluyor. Kısacası biz burnout oluyoruz. Depo kullanımı ve reservable itemler. Nedir bu reservable itemler? Depoya kutu olarak koyup sonra kendi özel depodan çekip kullanabileceğiniz itemlere reservable denir. Görünüşü de şöyledir. Refineride pişmekte olan ham maddelerimizi düşünelim. Eğer biz BMAT'i sol tık ile sol tık basıp çekersek düz sade çıkar. Public çıkar. Eğer ham maddelerimizi sağ tıkladıktan sonra Retrieve as Crates, yani kutu şeklinde çek tıkladığımız zaman kutu şeklinde çıkar ve reservable diye turuncu bir yazı çıkar. Yani reservable diye bir yazı çıkıyorsa biz bunu kendi özel depomuza atabiliriz. Özel depoyu buradaki Create Reserve Stockpile'a tıklayarak açabiliyoruz. Hemen yazıyorum. Pars Scrap. Özel depomuz açılmış durumda. Depoya geldiğimiz zaman özel depolara buradan bakabiliyoruz. Hemen reservable olanları submit edip aktaralım özel depomuza. Şimdi bunları bir sol tıkla aldık. Bunları özel depoya atabiliyor muyuz? Sol tıkla aldığımız için, kutu olarak çekmediğimiz için refineriden atamayız. Ama depoda BMAT gibi böyle ham madde, işlenmiş ham maddeleri pack material crates yaparak tekrar kutulayıp public'e atabiliriz. Ama üstünde reservable yazmadığı için özel depomuza atamayız.